Haluk Bilginer ve Zerrin Tekindor haberiyle devam edelim. Bir özel haberimiz. Zerrin Tekindor ve Haluk Bilginer hem birlikteler biliyorsun, hem de aynı tiyatroda <laughs> rol alıyorlar.
Değiller mi? <laughs> Birlikte.
Birlikte sahneye çıkıyorlar, oyunlar koyuyorlar ve oyundan bir oyun nedeniyle de aralarının açıldığı haberi geldi efendim bize.
Ne güzel. Evet. Fazla muhabbet işte böyle maalesef tez ayrılık getiriyor.
Bakalım.
Zerrin Tekindor, Haluk Bilginer'le neden tartıştı? Zerrin Tekindor ve Çetin Tekindor'un oğlu Hira'nın yönetmenliğini yaptığı Arzu Tramvayı oyunu 19 Nisan'da seyirciyle buluşmaya hazırlanıyordu. Haluk Bilginer'in orijinalinden çevirdiği oyunda Zerrin Tekindor başrolde yer alıyordu. Oyun Atölyesi internet sayfasında oyunun bazı aksaklıklar nedeniyle ertelendiğini duyurdu. Yaşanılan aksaklıkların ne olduğu merak edilirken Haluk Bilginer'in birkaç hafta önce oyunu kontrol etmesi için ikinci bir göz istediği ortaya çıktı. İddialara göre oğlu Hira'nın yönetmen olduğu oyuna ikinci bir ismin dahil edilmesi Zerrin Tekindor'u oldukça sinirlendirdi. Haluk Bilginer ve sevgilisi Zerrin Tekindor'u karşı karşıya getiren bu karar sonucunda iki sevgilinin tartıştıkları ve kavga ettikleri kulislerde dolaşan bir diğer dedikodu.
Emeğe saygı bu kadar mı? Küçük dağları sen yarattın, sanki insanlığı sen kurtardın. Kahramansan hani neredesin?
Yönettiği oyuna bir başka ismin dahil edilmesi Hira Tekindor'u da kızdırmış. Haluk Bilginer'in aldığı karar üzerine yönetmen benim, bir başkası olacaksa benim burada ne işim var diyen genç isim tepki göstermiş. Oğlu Hira'ya sahip çıkan Zerrin Tekindor, Haluk Bilginer'den ayrıldı mı? Zerrin Tekindor ve Haluk Bilginer'in yaşadıkları bu kavga ikilinin aşkları bitti mi sorusunu akıllara getiriyor.
Biliyorum deli gibi sevdin, ayrılalım artık diyemezsin ki, diyemezsin.
Evet, iki sevilen oyuncu Zerrin Tekindor ve Haluk Bilginer bir süredir beraberler, uzun süredir beraberler biliyorsun. Gayet de benim yakıştırdığım bir çift. Hem sanatçı olarak hem böyle olgun duruşları falan çok birbirlerine, evet.
Kalite olarak da yani aynı lisanı konuşabilen iki tane insan aslında. Zerrin Tekindor çok kaliteli bir kadın.
Ama
Ben Nebahat Çehre 1, Zerrin Tekindor 2. Bu ikiliyi özellikle şeyde zaten değil mi? O dizide o da dadı rolünde Aşk-ı Memnu'da öne çıktı oyunculuğuyla.
Aşk-ı Memnu da aynen.
Çok naif, çok klas bir kadın.
Şimdi bu oyunu Arzu Tramvayı diye yeni bir oyun koyuyorlar tabii ki.
Yakışıyorlardı ama.
Şimdi ekrana gelen de işte oğlu, bu oğlu Zerrin Tekindor'un Çetin Tekindor'dan olan oğlu Hira.
Hı.
Oyunun yönetmenliği de Hira yapıyor. Hira Tekindor yapıyor.
Oyun 19 Nisan Çarşamba günü sahnelenecekti. Ancak yapılan açıklamada, son dakika açıklamasında teknik nedenle bu oyunun iptal edildiği söylendi. Çünkü Haluk Bilginer diyor ki bir ikinci göz daha baksa nasıl olur acaba diyor. Oğlu yönetiyor.
Hı. Hı.
Zerrin Tekindor'un yönetiyor oyunu.
Hı.
Sahneye koyacaklar. Haluk Bilginer diyor ki bir ikinci göz baksa acaba nasıl olur bu meseleye diyor. Hira ve Zerrin de diyor ki o zaman yönetemiyor mu diyorsun diye gerginlik buradan başlıyor.
Orada haklılar ama.
Tartışma buradan başlıyor ve oyun işte tarihleri açıklanmasına rağmen son anda iptal oluyor.
Şimdi baştan ya onu yönetmen olarak kabul etmeyeceksin. Eğer eksik olduğunu düşünüyorsan veyahut da bu konuyla alakalı kafanda soru işareti varsa ya da bu okeylendikten sonra oradaki insanın şahsiyetine ve duruşuna oynayamazsın. Çünkü
Beğenmemiş olabilir. Son dakikada beğenmemiş olabilir.
peki bir oyuncunun yönetmeni beğenmeme hakkı var mı?
Sonuçta tiyatronun patronu da
Şimdi kıdem o.
tiyatronun patronu da Haluk Bilginer ve 40 yıllık da oyuncu tabii ki.
Hmm, bilemedim.
Yani o yüzden o da
Peki Haluk Bilginer başka bir yönetmen olsaydı ona aynı şekilde ikinci bir göz baksın diyebilecek miydi?
evet belki de aynen.
Diyemeyecekti.
Daha önce de Hira Tekindor'un da yönettiği aynı tiyatroda yönettiği iki oyun daha var.
Şimdi burada da
Yani sonuçta ilk yönetmenlik denemesi falan da değil. Hira Tekindor tiyatroda daha önce de yönetmenlik yapmış bir isim.
şimdi oğlu ya Zerrin Tekindor'un.
İşte aynen oğlu olduğu için tabii ki kol kanat gelecek.
Hayır, bence o oğlu olacak, kol kanat gelecek o ayrı ama karşı tarafta oğlu ya hep böyle çocuk olunca birisinin çocuğu birisinin karşı bir güvensizlik vardır ya, yapabilir mi edebilir mi falan diye böyle bir psikolojik bir şey vardır yani, gerçekten öyle düşündüm ben.
Evet.
Ama o zaman baştan diyebilirlerdir ki hani bir kontrolör gibi, bilmiyorum artık tiyatrodaki sistem nasıl. Hani bir bu yönetmen genç bir yönetmen, birisi daha olsun veyahut da iki kişi yönetsin gibi bir şeyler olur ama son anda yapılması da çocuğun duruşuna da çok ayıp olmuştur yani.
Aynen. O da diyor ki yönetmen benim, bir başkası olacaksa benim burada ne işim var diye Hira Tekindor da tepki gösteriyor.
Doğru. Haklı.
Şimdi bunlar da tabii ki çiftin arasında böyle soğuk rüzgarlar esmesine neden olmuş diye.
O yüzden çiftler hiç beraber iş yapmamalı diye düşünüyorum ben.
<laughs> İkisi de tiyatrocu ve oyuncu, çok da kıymetli oyuncular. Ne yapacaklar?
Ama işte birbirlerinin akrabalarını falan işin içerisine katmamalılar.
<laughs> Evet belki de.
Biliyor musun? Buradan hep bozulur bu iş.
Aynen.
Zaten kendimizden dolayı ikisi oynasaydı, başka bir yönetmen yapsaydı bu olmazdı.
Evet.
Ama akrabalar işin içerisine girdiği zaman hep böyle bir kayırma olayı olmak durumunda veya kayırmayı da bırak, karşı taraf mesela ya acaba işte yeterli mi yetersiz görmesinin sebebi ne yani?
Aynen.